Selam arkadaşlar. Bugün hem kitap hem de dizi kategorisine giren bir video ile geldim. Çünkü bugün hayatımın dizileri video serisine de 2 numaradan giren ve benim için çok önemli bir dizi olan, hayatımda yeri çok farklı olan Buffy the Vampire Slayer ve onun yan dizisi Angel'dan oluşan Buffyverse'e dair kitaplar hakkında bir video çekiyoruz. Özellikle bu konuyla ilgili de sizden bazı yorumlar aldım. Hem videoların altına hem Ekşi Sözlük'te. Nadir kitapta bazı kitaplar gördüğünüzden ve hangi sırayla okunması gerektiğinden ya da kitaplar hakkında nedir ne değildir bilginiz olmadığından bu konu hakkında bilgi vermemi istediğinizden bahsettiniz. Bu videoyu da uzun zamandır çekmeyi aslında planlıyor olsam da o mesajlarınız beni biraz daha hızlandırdı. Bu arada Buffyverse nedir ne değildir, bu bahsettiğim iki dizi nedir ne değildir diye merak ediyorsanız da Buffyverse ile ilgili çektiğim bütün videolara şuradan ulaşabilirsiniz. Şimdi uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Bilen bilir, bir dizinin fandomu oluştuğunda, yani özel bir kitlesi oluştuğunda onunla ilgili çok fazla şey piyasaya çıkmaya başlar ki bahsettiğim şey sadece şöyle tişörtler ya da action figürler, oyunlar değil, aynı zamanda yazılı ve basılı materyaller de dahildir buna. Bu materyaller de genelde akademik materyaller ya da kurgu materyaller, yani roman dediğimiz konsept üzerinden ikiye ayrılır. Akademik materyaller genelde dizi üzerinden belli şeyleri araştıran, inceleyen daha teknik ve dediğim gibi akademik metinlerdir. Mesela Buffy the Vampire Slayer'ı bilen biri tam anlamıyla feminizm üzerine kurulu bir dizidir ve çok fazla akademik metin, çok fazla tez, dizinin feminizm üzerinden ıncık gıncık irdelenmesiyle ortaya çıkarılmış metinlerden oluşan kitaplar mevcut. Tabi bunların hiçbiri ülkemizde yok. Bununla birlikte kurgu olan metinlere ülkemizde ulaşmak mümkün. Peki bu kurgu metinler ne? Aslında bu kurgu metinlerin mantığından size bahsettiğim zaman hepinizde şöyle bir ampul yanacak. Çünkü bunu hepimiz bir şekilde yaptık bence. Hangimiz okuduğumuz ya da izlediğimiz ve çok sevdiğimiz bir şey üzerine birkaç şey karalamadık ki? Yani itiraf etmek gerekirse ben zamanında Harry Potter'la ilgili çok fazla hayran hikayesi, yani fanfiction yazmıştım. Ve bir şey çok popülerleştiğinde mutlaka onunla ilgili bu tarz şeyler olur. Ki aslında Wattpad denen mantığın da çıkış noktası buydu. İnsanlar önce fanfiction, yani hayran hikayesi yazarak bir şeyler yazmaya başladı ve sonra kendi orijinal hikayelerini oluşturmaya başladılar. Ve Buffy üzerine çıkmış kurgu kitaplar da aslında tamamen bundan ibaret. Ama şöyle bir fark var. Bunu benim gibi, sizin gibi evinde amatörce bu işle uğraşan insanlar değil, bunu meslek haline getirmiş ve diziler ya da Genel olarak fandomlar üzerine kurgusal metinler, romanlar oluşturarak para kazanan fandom yazarlığı denilen türde bir yazarlık ünvanına sahip olan kişilerin yaptığı kitaplar bunlar. Ki bununla ilgili de aslında çok net bilinir birkaç tane isim var. Nancy Holder ve Jeff Mariotte bunlar içerisinde en çok bilinenlerden bir tanesi ki bizim Buffy ve Angel kitaplarımızın içerisinde de aslında bu iki yazarı da görüyoruz. Ülkemizde de Artemis Yayınlarından çıkan Supernatural kitaplarını mesela Jeff Mariotte. Bu tarz kitapları elinize aldığınızda ve okumaya başladığınızda bunun dizinin bir parçası olmadığını, dizinin yaratıcısı olan kişi tarafından ya da işte filmin yaratıcısı olan kişi tarafından yazılmadığını bilirsiniz. Bununla birlikte bunlar o kadar profesyonelce yazılmış metinlerdir ki birisi size gelip dese ki bu kitaptaki bu metin aslında bu dizinin işte bilmem kaçıncı bölümü olarak yazılmıştı ama sonradan uygun görülmedi ve çıkarıldı ve kitap olarak basılmaya karar verdi. Buna inanabileceksinizdir. Çünkü buna uyumlu şekilde yazılmıştır. Yani bu hikayelerin çoğu izlediğiniz dizinin iki bölümü arasında geçebilecek olayları anlatır. Ciddi bir okuyucusu ve yurt dışında da ciddi bir pazar var bununla ilgili. 2006 yılında ülkemizde de Ro Yayınları bu pazarın farkına varmış olmalıydı ki bu fandom edebiyatı üzerinden giriş yapmaya karar verdiler. Ki ben o zamanlar üniversite 2. sınıftaydım ve bir D&R turumda seçilmişi görmüştüm. Bu kitabı gördüğümde ne kadar şaşırdığımı ve nasıl bir şoka girdiğimi çok net hatırlıyorum. Yani Buffy ile ilgili bir kitap görmüştüm D&R'da ve bayağı şoktaydım. Bununla birlikte bu kitap üzerindeki yazar olarak Nancy Holder yazılmış olsa da aslında kurgu bir kitap değil. Şöyle ki seçilmiş, yani orijinal adıyla Chosen, Buffy the Vampire Slayer'ın 7. yani final sezonunun son bölümünün, final bölümünün de ismi. Ve bu kitap Buffy the Vampire Slayer'ın 7. sezonunun tamamının bölüm bölüm anlatıldığı bir antoloji kitap diyebiliriz. Hemen şöyle gösterecek olursam mesela 4 yardım yazıyor. Buffy'nin 7. sezon 4. bölümünün ismi Help. Ve keza yine şöyle açtım. 18 Kötü Kızlar diyor. Bu arada 18. bölümün ismi de Dirty Girls. Yani aslında bu kitap 8. sezonun senaryosunu elinizde tutmak gibi bir şey. Gerçekten iyi bir koleksiyon parçası. Bununla birlikte bu kitabın şöyle bir handikapı var. Ro Yayınları kitabı basarken kafaları tam olarak neredeydi bilmiyorum ama 7x13 Killer in Me ile 7x18 Dirty Girls arasındaki bölümler bu kitabın içerisinde eksik. 13. bölümden sonra 18. bölüme atlıyor ki bu beni bayağı öfkelendirdi. Çünkü arada tam 4 bölüm eksik ve bu eksik 4 bölümden bir tanesi benim 7. sezondaki en favori bölümlerimden bir tanesi olan ve tamamı Spike temalı olan 17. bölüm Lies My Parent Told Me'di. Ve o bölümü okuyamayacak olmak beni gerçekten öfkelendirmişti. Kitabın orijinali tam. Ro Yayınları garip bir şekilde dizgide yaşadıkları bir sorunla ilgili herhalde, bilmiyorum ama aradaki 4 bölümü yemiş. Bu da beni biraz üzdü. Ama dediğim gibi Buffyverse kitlesi için tam bir koleksiyon parçası. Yani bence kütüphanede olmazsa olmaz. Açıkçası ben sık sık açıp 7. sezonun favori bölümlerinden olan bazı bölümleri buradan okuyorum ve ciddi keyif alıyorum. Arkasında şöyle bir şey fark ettim. Buffy the Vampire Slayer kan ve sis yakında çıkıyor. Angel, Perili Ev yakında çıkıyor. Bunları gördükten sonra tabii Merve yerinde nasıl dursun? Duramaz ki. Ve o dönemler Facebook'un daha Türkiye'ye kapılarını açmadığı, Twitter ve Instagram gibi şeylerin olmadığı ve yayın evlerine ulaşmanın o kadar kolay olmadığı dönemlerdi. Şimdi Instagram'dan bir yayın evine mesaj atarak kendilerine ulaşıyor ve her türlü sorumuzun cevabını bir şekilde alıyoruz. Ama o zamanlar bu kadar kolay değildi. İç kapakta şuradaki mail adresine mail atarak bu kitabın beni ne kadar heyecanlandırdığını, arka sayfadaki o iki kitabın ismini de görünce daha da çıldırdığımı, çok büyük bir Buffyverse hayranı olduğumu yazdım. Onlara bayağı böyle metrelerce uzun bir mail gönderdim. Ve garip bir şekilde ertesi günü hiç beklemiyordum ama kendilerinden uzunca bir mail aldım. Mailimin onları çok mutlu ettiğini, kendilerinin de Buffyverse'e çok düşkün olduklarını ve Buffyverse kitaplarından daha basmayı planladıkları çok fazla kitap olduklarını yazmışlardı. Arkada yazan bu iki kitap dışında baskıda olan bir Buffy kitabı daha olduğundan bahsettikten sonra bana daha sonra basmayı planladıkları Buffy ve Angel kitaplarının da listesini göndermişlerdi. Bu listede Xander'ın ilk bölümden son bölüme kadar yaşadığı karakter gelişiminin kendi ağzından anlatıldığı Xander Years, yani Xander günlükleri olarak da geçiyor bazı yerlerde. Bu kitap vardı. Sonra bir Oz yan hikayesi olan Oz Into the Wild, bir Buffy ve Angel ortak macerasının anlatıldığı Heat, Buffy'nin 3. sezonunda geçen bir yan hikayenin anlatıldığı The Book of Four ve Wesley temalı bir Angel hikayesi olan Book of the Dead vardı. Bununla birlikte bu kitapların hiçbiri piyasaya çıkmadı. Çünkü yayın evi seçilmişten sonra seçilmişin arkasındaki duyurduğu o iki kitabı ve bana mailde söylediği baskıda bir Buffy kitabı var dediği Buffy kitabını da bastıktan sonra satışlarının istediği gibi gitmediği ve hatta neredeyse satışları çok kötü olduğu ve artık devam ettiremeyecekleri için Ro yayın evini kapattı. Böylece 4 kitaplık bir macerayla yola çıkan Buffy Fandom kitaplarının hikayesi de çok hızlı bir şekilde sona ermiş oldu ve muhtemelen buna en çok üzülen de bendim. Hemen diğer kitaplardan da bahsetmek istiyorum. İlk bahsedeceğim kitap seçilmişin arkasında duyurulan bir Buffy kitabı olan Kan ve Sis. Kapağında da Buffy ve Spike'ı görüyoruz. Buffy'nin 6. sezonunda geçen ve kapağında da gördüğümüz üzere Spike ve Buffy temalı bir yan hikaye bu. Kitabın geçtiği dönem Buffy ile Spike'ın herkesten gizli yasak bir ilişki yaşadığı dönemlere denk geliyor. Ve içinde geçen macera kısmı da Victorian dönemin o meşhur seri katili Karındeşen Jack'in aslında kim olduğu ve aslında hepimizin o Karındeşen Jack hikayesinde bildiğimiz şeylerin çok da gerçek olmadığı, aslında altında çok daha karanlık ve iblisli, yaratıklı bir maceranın yattığına dair bir hikaye anlatıyor. Ve tabii Buffy ve Spike'ın onu nasıl yok ettiklerini anlatıyor. Kitabın öyküsü bence çok güzeldi ve Neredeyse okurken dizi gibi hissediyorsunuz. Nasıl dizide mesela bazı karakterlerin, özellikle de vampirlerimizin, çok yaşlı karakterlerimizin bir bugününü, bir de flashbacklerle geçmişini, geçmişte yaşadıkları olayları ve sonra o olayların bugünümüze bağlanışını izliyorsak, kitapta da Spike'ın geçmişi, geçmişteki Karın Deşen Jack'le karşılaşma anları ve bugünümüze dair sık sık flashbacklerle yazılmış olan sahneler okuyoruz. Bu açıdan da çok güzeldi. Bu kitap benim çok hoşuma gitmişti gerçekten. Bununla birlikte tabii ki bir de o Buffy ile arasında geçen kırık hikayesi de var. Bu yüzden de beni ayrıca mutlu eden kitaplardan bir tanesiydi. Sanki 6. sezonun eksik bölümünün senaryosunu bulmuş gibi oluyorsunuz bu kitabı okurken. Diziyi çok özlemiş olanlar ve mesela keşke kıyıda köşede izlenmemiş birkaç bölüm kalsaydı da bugün açıp izleseydim düşüncesini zaman zaman aklından geçirenler mesela şu anda 6. sezondan hiç izlemedikleri bir bölümü izleme şansına sahipler gibi düşünebilirler bunu okuyarak. Yayın evinden çıkan son Buffy kitabı ise yayın evinin bana baskıda bir kitabımız daha var diye bahsettiği Küçük Şeylerdi ki onun kapağında da Spike var. Bu kitap Buffy the Vampire Slayer'ın 5. sezonunda geçiyor ve tam olarak denk geldiği zaman da Buffy'nin annesi Joyce'u kaybettiği, Joyce'un öldükten sonraki zamanları, annesinin ölümüyle maddi sıkıntılar çekmeye başlayan, bir yanda geçim derdiyle, bir yanda sağlık sorunlarıyla uğraşmaya çalışan Buffy tabii bir yandan da avcılıkla uğraşıyor. Bu kitapta bize tüm bunlarla uğraşırken bir yandan da katil perilerle uğraşmasının hikayesini anlatıyor. Yine dediğim gibi bir 5. sezon ara hikayesi. Kapağında Spike olduğu için de az buçuk anlayacaksınızdır. Spike bu kitapta da oldukça etkin bir rolde. Spike'ın dönemi Buffy'ye içten içe platonik aşk beslediği ve Scooby çetesi tarafından sıklıkla aşağılandığı döneme denk geliyor. Tam da bu yüzden ikili arasında 6. ve 7. sezonda olduğu gibi çok da romantik bir ana şahit olmuyoruz. Bu kitabın örgüsü Kan ve Sis kadar başarılı değil. Zaten kitabın yazarı da farklı. Kan ve Sis'in yazarı Nancy Holder'ken Küçük Şeyler'in yazarı Rebecca Maesta. Hikaye örgüsünün basit olması da muhtemelen yazarın diğer bahsettiğim iki yazar gibi, yani Nancy Holder ve Jeff Mariotte gibi bu işin taplarından olmaması diye düşünüyorum. Bununla birlikte ülkemizde bir elin beş parmağı kadar bile çıkmamış olan Buffy kitaplarından bir tanesi olduğu için de koleksiyonluk bir parça. O yüzden tabii ki olmazsa olmaz. Ve son kitabımız bir Angel kitabı. Ro Yayınları'nın çıkardığı tek Angel kitabı olan Perili Ev. Perili Ev, Angel'ın ikinci sezonunda geçen Cordelia temalı bir yan hikaye. Oyuncu olma hayallerinden bir türlü vazgeçemeyen Cordelia'nın Perili Ev konseptindeki biri bezi gözetliyor tarzı, her tarafı kameralarla döşenmiş bir eve gitmesi, böyle bir yarışmaya katılması üzerine kurulu. Yalnız tabii Angel formatına uygun olarak tabii ki bu perili ev aslında kurgu değil, gerçekten de perili, hayaletli bir ev çıkıyor ve o evdeki Herkesin de başı bayağı dertte oluyor. Tabii ki Cordelia bu konuda biraz daha deneyimli ve daha da önemlisi Cordelia'nın arkasını kollayacak Angel, Wesley ve Gunn gibi arkadaşları var. Bu kitabın kurgusu oldukça hoşuma gitmişti ve ikinci sezondaki herhangi bir filler ara bölüm gibi hissettirmişti bana. Zaten yazarı da Jeff Mariotte, yani iyi olmasını bekliyordum kitabı okurken. Bu yüzden de beni hayal kırıklığına uğratmadı. Aynı zamanda da ülkemizde Türkçe olarak basılmış tek Angel kitabı olduğunu da düşünürsek fandom için de oldukça önemli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Peki bu kitaplara nasıl ulaşabilirsiniz? Bu kitapları basan Ro Yayın Evi artık faaliyetini sürdüren bir yayın evi olmadığı için herhangi bir online kitap sitesinden sıfırını satın alamazsınız. Bununla birlikte Nadir Kitap gibi sitelerden hem de 5 lira 10 lira gibi çok komik fiyatlara artı 3-5 lira da kargo ücreti ödeyerek bu kitaplara sahip olabilirsiniz. Böylece de özellikle de seçilmişin içerisinde yazılanları bildiğimizi düşünürsek de seçilmiş dışındaki kitaplara sahip olarak hali hazırda sizin de henüz bitmemiş, tamamlanmamış Buffy ve Angel maceralarınız olabilir. Buffyverse ile ilgili olarak yurt dışında yüzlerce basılmış kitap olmuş olsa da bizim ülkemizde sadece Türkçe olarak bu dördü basıldı. Tabii ki NTV yayınları Buffy'nin 8. sezonunu çizgi roman olarak bastı. Ama bu başka bir videonun konusu. Yani bu videonun sonuna geldik. Tabii Buffyverse ile ilgili olarak yeni videolarım da gelmeye başlayacak ki en yakın zamanda çekmeyi planladığım videoda muhtemelen Buffy'nin çizgi romanları. Bununla birlikte ondan önce çekmemi istediğiniz başka Buffyverse videoları varsa bununla ilgili de lütfen yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Buraya da yazabilirsiniz. Ekşi Sözlük'ten de Buffyverse ile ilgili bol bol mesaj alıyorum ve onları da dikkate alıyorum. Eğer Buffyverse ile ilgili şöyle bir video da çeksen güzel olur dediğiniz fikriniz varsa yazmayı unutmayın. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşça kalın.